TürkKadını tarihte hiçbir zaman köle olmadı. Ne mal gibi alınıp satıldı, ne utanç sayıldı, ne de toplumdan dışlandı. Aynı dönemlerde Avrupa'da ve Orta Doğu'da kadın köleydi. Bazı toplumlarda diri diri toprağa gömülüyordu. Ama Türklerde kadın toplumun merkezindeydi. Eski Türk devletlerinde Hakan tek başına hükmetmezdi. Hatun vardı. Kurultaya katılırdı, devlet kararlarında söz sahibiydi. Öyle ki kararlar Hakan ve Hatun emrediyor ki diye başlardı. Hatun karşı çıkarsa karar kabul edilmezdi. Türklerde kadın mirasa ortaktı. Kendi mülkü vardı. Eşi bu mala karışamazdı. Türk mitolojisinde dişi kurt Asena soyunu koruyan semboldür. Kazak Türklerinde bir söz vardır. Birinci zenginlik sağlık, ikinci zenginlik kadındır. Kadına şiddetse eski Türklerde en ağır suçlardan biriydi. Kadına zarar veren kişi toplumdan dışlanırdı. Sembolik olarak bir ağaçla evlendirilirdi. Soyu devam etmezdi. Doğan çocuk suçlunun değil, devletin çocuğu sayılırdı. Kadın korunurdu, suçlu cezasız kalmazdı. Peki bugün kadınlar hala şiddet görüyor ve bu Türklerin tarihine yakışmıyor. Kadına şiddete dur demek bir tercih değil, bir sorumluluktur. Türklerde kadın el üstünde tutulurdu. Bugün de öyle olmak zorunda. Ey kahraman TürkKadını! Sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. Mustafa Kemal Atatürk.